Herkese merhaba, ben uzman spor eğitmeni Gökçen Arıkan. Dün böyle e, sıçrayarak egzersiz çekiyorum gibi düşünüyorum.
Yağlanmada da aslında zayıf olan taraf daha fazla oluyor. Dolaşım bozukluğu da diğer tarafta çok zayıf olan yerde çok fazla oluyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. İki kolu da eşitlemeniz gerekiyor kuvvet açısından ki daha sağlıklı olun. Beş tane daha. Dört, üç, iki, bir. Yeterli. Süper. Nasıl hissettik?
Yordu.
Evet, yoruluyor.
Yandı.
Kolların arkası çalışıyor. Burası çok e, tembel bir bölge aslında.
Evet.
Çünkü günlük hayatta daha çok öne doğru hareket ettiğimiz için arkadaki kas gruplarımız hep zayıf kalıyor. O yüzden onlara dikkat etmemiz gerekiyor, kuvvetlendirmemiz gerekiyor.
Ha.
O nedenden dolayı aslında zayıf kaldığı için yaş ilerledikçe öne doğru eğilmeye başlıyoruz. Şimdi sırt kaslarımız hazır, arka kaslardan konuşurken sırt kaslarımızı çalıştıralım. İki ağırlık kullanıyoruz. Vücudumuzu bacaklarımıza doğru, aşağıya doğru paralel bir şekilde indireceğiz. Bunu yaparken şunu istemiyorum. Omurlarınızı uzatın ve aşağıya doğru indirin. Bacaklarıma doğru paralel oluyor göğsüm. Kollarımız ayaklarımızın hemen yanında. Dirsekleri çekiyoruz geriye. Sanki böyle arkada sevmediğin biri var, ona dirsek atıyormuşsun gibi düşün. <laughs> Evet. Bunu yaparken gövdeni kaldırma. Gövdemiz sabit kalıyor. Dirsekleri geriye doğru alıyorum ve yana doğru açıyorum. Kanat gibi düşünün. Sanki böyle kanatlarınız var, uçacaksınız. Kanatlarınızı yanlara doğru açıyorsunuz. Bir çekiş, bir açış. Hazır ve bir. Nefes ver. İki, nefes al. Her kolunu hareket ettirdiğinde, geriye ve yana doğru açtığında nefes veriyorsun. Vücudu hiç hareket ettirme. Vücudun sabit. Vücudu sabitlemek için karın kaslarını sıkmanı istiyorum. Uzat omurlarını. Biraz daha gövdeni aşağıya doğru indirebilirsin. Karnını sık, dik dur. Devam ediyorum. Bırakma. Çok iyi gidiyoruz. Kamburunu çıkarma. Uzun bir omurga. Sık karın kaslarını. Dört tane daha. Üç, iki, son bir tane. Süpersin. Omuzlar, sırt, göğüs, kolların arkası, ön bölüm, kor kasları hepsi çalıştı şu an ama ana kas grubu sırtımızdı tabii ki. Şimdi karın kaslarını biraz çalıştırıp ondan sonra bitirmek istiyorum. Biraz da kalp atım ritmini hızlandırmak istiyorum. Bu benim en çok sevdiğim hareketlerden biri. Çünkü oturduğunuz yerde ve herkesin katılabileceği bir hareket. İp atlayacağız. Elinizde hayali bir ip var. Her ip geldiğinde bacaklarımızı yukarıya doğru kaldıracağız. Burada çok hafif geriye doğru yatabilirsiniz. Karın kaslarınızı sıkıyorsunuz. Hazır, nefes al, nefes ver ve hop. Bacaklar yukarıya. Daha yukarıya. Süpersin. Her ip geçişinde bacaklarını kaldır yukarıya.
Nefes al ver. Süper. Hissedin kaslarınızı. Hissedin alt karın bölgesini. Nefes al ver. Bırakma. Hadi on tane daha. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Bence on tane daha çıkar buradan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi on daha. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Süperdiniz. Bir şey daha yaptıracağım. Bunu da yaptırmak istiyorum. Çünkü alt karın bölgesi inanılmaz çalıştı. Çok iyi hissettiğinizi biliyorum. Orayı biraz daha böyle hareketlendirmek, kalp atım ritmini hızlandırmak, hücreleri iyice beslemek istiyorum ki orası iyice çalışsın. Çünkü çok önemli bir kas grubu. Hızlı bir şekilde diz çekeceğiz yukarıya doğru. Okey. Eğer sıçramada zorluk çekiyorsanız hızlı bir şekilde